Merhabalar, Musa Güner, Uluslararası Masa Tenisi hakemiyim. Ilıman veya klimalı ortamda çalışan hakemlerin standart üniformalarından bahsedeceğiz. Önce ayakkabılardan bahsediyoruz. Tabanı çizmeyen siyah ayakkabı veya spor ayakkabısı olması gereklidir. Yüksek topuklu ayakkabılar giyilmeyecektir. Çorap, bileğe kadar veya daha uzun siyah çorap olması gerekli. Kadın hakemler etek giyiyorlarsa külotlu çorap giymek zorundalar. Eğer kemer takılıyorsa küçük tokalı siyah deri kemer olmak zorunda. Kravatımız kırmızı kravat, uluslararası hakemlerde ittf logo opsiyonlu şekilde. Ülkemizde ise tmtf logolu olması gerekli. Bayan hakemlerimizin kırmızı fular veya kravat takma imkanları da söz konusu. Pantolon veya etek. Erkek hakemlerimizde haki renk veya tan rengi, sarımsı kahve pantolon da diyebiliriz. Kadın hakemlerimizde gene aynı şekilde haki renk, tan rengi sarımsı etek veya pantolon olabilir. Gömlek veya bluz. Erkek hakemlerimizde yakalı açık mavi gömlek, kadın hakemlerimizde yakalı açık mavi gömlek veya bluz olabilir. Ceket veya spor ceket olarak adlandırıyoruz. Erkek hakemlerimizde tek sıra düğmeli dikilmiş ancak kruveze olmayacak denizci mavisi ceket veya spor ceket olması gerekli. Kadın hakemlerimizde ise de aynı şekilde tek sıra düğmeli dikilmiş, kruvaze olmayan denizci mavisi ceket veya spor ceket giyilmesi lazım. Kıyafetlerimizde hakemlerin ünvanını belirten kokartlar veya başka bir deyişle rozet. Eğer uluslararası hakem kıyafeti söz konusu ise Sol yakada görüldüğü gibi ittf logolu, onunla aynı hizada isimlik olması gerekli. Eğer ulusal hakemlerimizde ise isimlikle gene aynı hizada olan ulusal kokart olabilir. Fakat bunda bir standart yok. Ancak olması gereken ittf kokartının ebatından büyük olmamak şartıyla. Fakat daha önce yapılan büyük modellerde şu anda kullanımda eğer öyle de bir kokartınız varsa kokart ve isimlik kullanmaktan imtina etmeyiniz. Hakemlerin şapka ve diğer başlıklar gibi dini obje olabilir, başka şeyler olabilir. Bunların başhakem tarafından uygun bulunmadıkça kullanılması söz konusu değildir. İsimlik deyince tabi bunda da bir standart var. İsimlik beyaz zemin üzerine 2-8 santim ölçülerinde Times New Roman yazı karakterinde işte soy isim başta büyük harflerle, virgül ismin ilk harfi büyük, diğer harfleri küçük olacak şekilde kullanılması gerekiyor ve uluslararası hakem rozeti veya ulusal hakem rozeti ile aynı hizada olması gerekiyor. Bunun diğer detayları da maç görevli el kitabında var. Niçin bu eki yapıyorum? Çünkü bazı hakemlerin soy isimleri çift olabiliyor, isimleri çift olabiliyor. Bu gibi durumlarda da belli standartlarda bunların yazılması gerekli. Gene bir küçük açıklamada yapmakta fayda var. Bazen sıcak veya klimasız ortamlar olduğu zaman, mesela çok sıcak bir ortam söz konusu olduğunda hakemlerin şöyle kıyafetlerinde değişiklik yapması söz konusu. Eğer çok sıcak bir ortam ise erkek hakemler için ceket veya spor ceket giyilmeyecek. Bayan hakemler ceket veya spor hakem giyilmeyecek. Açık mavi kısa kollu yakalı gömlek giyilebilir. Pantolon etek tabii ki olacak. Kravat takılmayacak. Çünkü iklimlendirme gereği ceket kullanılmadığı için kravatın da takılmasına gerek yok. Eğer kemer takılıyorsa siyah gene küçük tokalı olacak. Ayakkabıda, çorapta, rozette değişiklik yok. Yalnız rozet veya bronşla ilgili küçük bir açıklama yapayım. Gömlek giyilmesi durumunda gömleğin sol yakasına takılan ittf rozeti veya bronşu sol yakasına, uluslararası hakem rozeti veya bronşundan daha küçük ebatta ev sahibi federasyonu temsil eden isimliğin hemen altına takılması lazım. Yani eğer ulusal bir rozet veya kokart takılıyorsa ittf kokartının yanına hiçbir şey takmıyoruz. İsimliğin altına gelecek şekilde takıyoruz eğer uluslararası hakem ise. Ama uluslararası hakem değilse resimlerde görüldüğü gibi de ulusal kokartımızı uluslararası kokarttan büyük olmamak şekliyle isimlikle aynı hizaya takabiliriz.